Gelmiyordu. Babam da öyle işte. Gitti gelmedi.
Şey Kelüsün bilir o zaman şeyi.
Hı?
Kelüsün annesinin annesinin adını bilir.
Kim?
Hüseyin da bizim komşu Hüseyin ebesinin adını bilmez mi?
Hüseyin.
Senin halan oluyor da.
Evet.
Bilir değil mi?
Hüseyin anasının adı Emine ya.
Emine onun annesini bilir da illaki.
Ebesinin adını
Bilmesi lazım.
Göçmen diyorlarmış.
Göçmen diyorlar ama bilir ya.
Hatta çok incir takarmış da böyle süs takarmış da adına deli göçmen giymişler bize lakabına.
Ha. Diyelim mi?
Deli göçmen giymişler.
<laughs>
Çok incir takarmış. Cincik boncuk. Kadın fikirli galiba. Kadın ruhlu.
Ha.
Kadın ruhluymuş o ebem.
Tamam o şimdi şeyi anlat o zaman.
Halam.
Deden Mehmet Ali. O, baban askere gitti. Babandan işte senin bildiğin kadar onu anlat da. Yani Ali dedeyi.
Babam zavallı çok temiz adammış. Bunun emimle, Çelik emimle geçimlerini hayret derler. Komşular öyle bir geçimleri varmış, öyle bir itaatları varmış, saygılar varmış. Ebem de öyle. Onun evlatlarının başında Elif ebem. O da çok onları terbiyesinde, oturup kalkmalarında, haram helal yemelerinde çok dikkat edermiş ebem de.
Hmm.
Çok sofiydi. Ona ebem aklım erer. Çok namazcıydı. Çok sofiydi. Efendim, babam Selberk'te bir size kalmış. Burayı bitirmişler. Babam Çanakkale geçerken buraya işte izin almış tren yolundan, çay istasyonundan gelmiş.
Çanakkale'den geçmiş oraya. Ha.
Aklım eriyeme.
Hmm.
Sakallı, kara değil, kara kırmızı, sakal, kara kırmızı, efendim, yüzü kırmızı, kuşaklı, çarşılı bir asker. Almış, ebemden parayı almış anam geldi, ebemden geri gitmiş. Gel demişler, burada Çolak Musa Tas oğlan efendim, Hacı Veli gölde kaçaklık yapıyor, kaçaklık yapıyor gel. Ben yapamam demiş. Gitmiş gerisi.